Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, aktif ötenaziye belli koşullar altında izin veren bir yasa tasarısı hazırladıklarını duyurdu. Macron tasarının Nisan ayında Bakanlar Kurulu'na sunulacağını ve Mayıs ayında parlamentoda görüşüleceğini söyledi. Fransa Cumhurbaşkanı, yasayı bireyin özerkliğiyle ulusun dayanışmasını uzlaştıran bir kardeşlik yasası olarak niteledi. Fransa Başbakanı Gabriel Attal'ın sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamaya göre yasa tasarısı yirmi yedi Mayıs'ta meclise sunulacak. Talep üzerine öldürme olarak da tanımlanan aktif ötenazi, kişinin açık ve ciddi bir talepte bulunarak öldürülmeye karar vermesi üzerine bir başkasının ölüme aktif bir biçimde sebebiyet vermesi durumuna deniyor. İntihara yardım ise kişiye kendisini öldürmesinde gerekli ilaçları temin etmek ya da zehri hazırlamak olarak tanımlanıyor. Talep üzerine öldürmeden farklı olarak bu seçenekte öldürme eylemi, kişinin kendi kontrolünde gerçekleşiyor. Macron'un açıklamalarına göre hazırlanan yasa tasarısı uyarınca Fransa'da iyileşmesi mümkün olmayan hastalıklardan muzdarip yetişkinler, hastalıklarının son evresinde ölmek için yardım talebinde bulunabilecek. Hastanın yargıda bulunabilir durumda, yani reşit olması ve Alzheimer gibi bir psikiyatrik hastalığa sahip olmaması gerekiyor. Bu koşulları sağlaması durumunda hastanın talebinin bir tıbbi ekip tarafından değerlendirmeye alınacağı belirtiliyor. En az iki hekimin olacağı ekipte ayrıca psikologların da bulunabileceği ifade ediliyor. Talebin kabul edilmesi halinde aktif ötanazinin ölümcül bir preparat yoluyla gerçekleştirileceği kaydediliyor.